Yıl kök boya yapıldı. Şimdi ağız temizliğinde kullanılacak. Dünyaca ünlü Edirne kırmızısına renk veren bitkiden diş tableti üretildi.
Edirne kırmızısı ilk kez on beşinci yüzyılda Edirnekari ustaları tarafından kullanıldı. Dünyada Rouge de Andrinople olarak biliniyor. Sanayi devrimiyle Avrupalıların da ilgisini çeken renk Rubia tinctorum adlı kök boyadan üretiliyor. Boyanın temel maddesinin mikrop öldürücü özelliği bilim insanlarına ilham oldu. Trakya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Gülşah Gedik ve ekibi sıra dışı bir buluşa imza atarak diş tableti üretti.
Bu diş tabletinde Edirne'mizin e, en önemli değerlerinden bir tanesi olan Edirne kırmızısına hayat veren Rubia tinctorum bitkisinin antifungal, e, antiinflamatuar, antibakteriyel özelliklerini e, kullanarak diş e, taşı oluşumunu, diş çürüğünü ve ağız kokusunu önleyici bir ürün geliştirmeyi düşündük.
Genç araştırma ekibinin nane ve lavanta yağları da ekleyerek geliştirdiği tablet formülü dikkat çekti.
Doktor öğretim üyesi Gülşah Gedik'in Edirne kırmızısına hayat veren Rubia tinctorum bitkisi üzerinden geliştirdiği diş tabletinin taşıması kolay, karbon ayak izi düşük ve çevreci olma özellikleriyle diğerlerinden ayrılıyor.
Diş tabletinin seri üretimi için çalışmalar sürüyor.
Bu tarz yenilikçi e, kendi değerlerimizin de e, kullanılabildiği yerli üretimlerin olması oldukça önemli.
Türkiye diş bakım ürünleri sektöründe yüzde seksen dışa bağımlı. iki bin yirmi beş yılına kadar sektörün on kat büyüyeceği öngörülüyor.